Evet, şunu biliyorduk tabii. Yani rakibimizin bugün bizim karşımızda çok üst düzey bir konsantrasyonla oynayacağını, tabii bu turu geçme adına varını yoğunu ortaya koyacağını biliyorduk. Yani bunu oyuncularımızla da paylaştık, onlara da anlattık. Tabii bu gibi karşılaşmalarda rakip üst düzey bir motivasyonla oynarken siz biraz motivasyon kaybı yaşayıp da olayı ciddiye almazsanız bugünkü ilk yarıdaki gibi görüntü ortaya çıkıyor. Bugün tabii maçı ikiye ayırmak lazım. İlk devre ve ikinci devre olmak üzere. İlk devre futbol adına hiçbir şey yapmadık. Oyunu genişliğine kullanamadık, çabuk oynayamadık, basit oynayamadık, hareketli olamadık, şut atamadık, hiçbir şey yapmadık. Yani koskoca 45 dakikayı boş harcayıp çöpe attık. İkinci yarı biraz devre arası uyarılarımız da tabii biraz futbol oynamak aklımıza geldi. Daha sonra çabuk oynamaya başladık. Oyunu genişliğine kullandık ki kapalı defanslara karşı tabii en önemli silahınız uzaktan şutlardaki onu şut atmak aklımıza geldi ve iki tane golü de ceza sahası dışından bulduk. İkinci yarı daha iyi oldu. Şükürler olsun ki tabii herhangi bir sürprize sebebiyet vermeden yani bugün burada başımız önde ayrılmadık. Zor da olsa diyeceğim ben, turu geçtiğimiz için mutluyuz. Ben taraftarımıza da teşekkür ediyorum. Alanyaspor'a da bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Onlar da iyi mücadele etti. Yani tabii biz bir şeyleri yapamazken sadece kendi beceriksizliğimizden değil, rakip de bunu yaptırmadı. Onlar da çok koştular, mücadele ettiler. Onların da hakkını vermek lazım. Onlara da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Alanyaspor gerçekten iyi bir ekip. İlk yarısı zorlandığımız bir maç oldu. İkinci yarı futbolun doğrularını yapmak, daha hızlı oynamak doğrultusunda 3 puanı aldık. Bu turu geçtiğimiz için sevinçliyiz. Kupada hedefimiz var. 2 senedir yarı finalden dönüyoruz. İnşallah bu sene final olup kupayı almak istiyoruz. Bu doğrultuda da düşüncemiz, çalışmamız hep bu yönde. İnşallah bu turnuvanın sonunda da bunu gerçekleştiririz.
Öncelikle bugün maçı kaybedip kazanmaktan daha önemli. Benim futbolcum Caner'in yaşadığı talihsiz olay bugünün bize göre en önemli şeydi. Biz zaten maçın kazanıp kazanmasını bıraktık. Bizim için Eskişehir'e gelirken zaten futbolcularıma da aynı şeyi söyledim. Bundan önceki bütün maçlarımda da aynı şeyi söyledim. Futbol zevk oyunu, temaşa oyunu. Oynadığınız oyundan zevk alın. Futbolun doğrularını yapalım. Bizim tek amacımız buydu. Bugün de genel anlamda çok iyi yaptığımızı düşünüyorum bunu. Eskişehirspor takımı Süper Lig'in şu anda belki en formda takımı. Kendi sahasında. Ya bizim çok fazla kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Oyun anlamında Motivasyon anlamında futbolcularıma söyleyeceğim çok fazla bir şey yoktu. O yönden çok avantajlıydım. Biz daha istekli, daha arzuluyduk. Çünkü çok genç futbolcum vardı ve hepsi kendini gösterme adına bugün müthiş mücadele ettiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Eskişehirspor'un kalitesini zaten konuşmamıza gerek yok. Böyle maçlar oynamak Eskişehirsporlu bir futbolcu için gerçekten çok zor. Süper Lig'de bu kadar atmosfere, tempodan sonra iki lig kategori aşağıdaki bir takımla oynamak zor. Kendilerini bundan dolayı tebrik ediyorum. Kupada da başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri kupayı alırlar canı gönülden. Biz Caner'e bir şey olmadığı için ve şu anda sağlığı iyi olduğu için öncelikle bu anlamda çok mutluyuz. Futbol anlamında istediğimize yakın şeyler olduğu için çok mutluyuz. Eskişehirspor gibi şu anda Süper Lig'in belki de en formda takımına ceza sahasının içinde hiç pozisyon vermediği için futbolcularımı kutluyorum. Sadece iki tane şutumuz var. Belki 0-0 iken kaçırdığımız %100 Efecan'la golü atsak belki maçı da çevirebilirdik ama genel anlamda bizim için çok iyi başlayan ve çok iyi biten bir maçtı. Sadece skor olarak mağlup olduk ama onun dışında çok şey kazandık. Bütün futbolcu kardeşlerimi de bu anlamda tebrik ediyorum. Eskişehirspor'a da başarılar diliyorum.